Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Gözlerim yollarda, bekler dururum. Nerede kardeşlerim, nerede diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu Nebi'nin, unuttu mu acaba bunu herkes? Burak dolanırdı yörelerimde, miraca yol veren Hızır'sıydım. Bellidir kutsallığım şiir ismimden, her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşehrim, nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksulum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim mahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum, dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.